Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bankalar hesabımızı işleyeceğiz. Bankalar hesabımızda bazı ek hesaplar kullanıyorduk. Neydi bunlar arkadaşlar? Bankalar hesabımızla beraber bizim kullandığımız hesaplarımız birincisi faiz gelirleri, ikincisi peşin ödenen vergi ve fon ve genel yönetim giderleri. Şimdi bunlara ilişkin bazı örnekler hazırladım. Onlara bakacağız arkadaşlar. İlki çok basit. Örnek veriyorum. Bankadaki hesabımıza 20.000 TL para yatırdık gibi bir örnek olsun. Nerede paramız arttı arkadaşlar? Bankada. Para bize nereden geldi? Kasamızdan aktardık. Dolayısıyla 20.000 ve 20.000, bu çok basit bir örnekti. Şimdi peşin ödenen vergi ve fonlar ve faiz gelirleri hesaplarını nasıl kullandığımıza bakalım. Mesela 20.000 lira bir faiz gelmiş hesabımıza bu örnekte. 1000 lira da vergi kesilmiş. 20.000 lira faiz geldi. 1000 lira vergimiz kesildi arkadaşlar. O zaman bankadaki param kaç para arttı? Tabii ki vergisiz haliyle 19.000 lira arttı. Peki bu 19.000 lira bana nereden geldi arkadaşlar? Faizden geldi değil mi? Faiz geliri geldi bana. Kaç para faiz geliri geldi? 20.000 lira. Dolayısıyla 19.000 20.000 eşitlik var mı? Yok. Demek ki ben borç tarafına bir şey daha yazacağım. Ne kesilmişti arkadaşlar? Vergi kesilmişti. O zaman ben kullanacağım hesap peşin ödenen vergi ve fonlar hesabı. O ne kadar? 1000 lira. Dolayısıyla borç tarafım 20.000, alacak tarafım 20.000. Faiz gelirleri ve peşin ödenen vergi ve fonlar hesaplarını da bu şekilde kullanıyorum. Son örneğimizde ise arkadaşlar mesela satıcı X'e olan, hatta şuraya yapayım tekrardan. Satıcı X'e olan 3000 liralık borcumuzu havale etmişiz. Banka bu işlem için bizden 20 lira kesmiş varsayalım. Şimdi satıcılara dolayısıyla ben 3000 lira bir para göndermişim. Dolayısıyla satıcıların hesabında 3000 lira para artışı oldu. Ama benim bankamda kaç para azaldı arkadaşlar? 3000 bir de 20 gene Kesinti yaptı ki bunun adı genel yönetim gideri. O zaman benim bankadaki hesabımda 3020 lira azaldı. Şimdi borç tarafı 3000, alacak tarafı 3020. Böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla borç tarafına peşin ödenen vergi ve fonlar diye ekliyorum 20 lira. Dolayısıyla da hesabımı kapatıyorum. Bankalar hesabına ilişkin genellikle bu örnekleri çözmüştük arkadaşlar. Tabii ki örnekler arttırılabilir. Bunları tekrar ederseniz hesapla ilgili problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Kolaylıklar diliyorum.